Merhaba sevgili arkadaşlar. Şöyle alıyorum. Şu an yayını verdi. Merhaba sevgili arkadaşlar. Arşivci Adam'ın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Oyunu 3. kaydedişim. Yani alfa bir oyundan görülebilecek tüm hataları ve benim ihmalkarlığım olan tüm hataları gördüm. O yüzden biraz hızlı geçecek sanırsam bu kayıt. Çünkü çok fazla şey gördüm oyunda. Evet, Mira isimli oyunu oynayacağız. The Messenger tayfadan bir oyun. Yani 2D bir parkur oyunu. Aynı, yani çok benzer bir temada yakın zamanda Prince of Persia'nın bir oyunu çıktı. The Messenger tayfa dediğim o, çünkü aynı ekip yapmıştı onu da. Yani bu da yandan görünümlü, <laughs> yandan yemiş bir Assassin's Creed. Prince of Persia. Assassin's Creed nereden çıktı? Prince of Persia. Size en başta şeyde de göstermiştim. Prince of Persia'da tuşları öğretiyordu. Çok uzun bir parkur vardı. Neredeyse aynı parkur yani. Oynayanlar hatta görünce şaşıracaktır. Ne diyor? B ile vur, kır. Vur, kır, parçala. Bak bunun böyle bir tırmanma olayı var. Hayır. Altınlarımızı aldık. Canımızın adına koyduğu şu yaratık. Koyunca da şöyle içerek canımızı toparlıyoruz. Bak canımızdan da çarpı 2 tane var. Şöyle gidiyorum. Bak burası kapalı. Şurada şöyle bir canlımız var. Bu canlıyı geçmeye çalışıyoruz zaten. Hedefimiz o gibi bir şey. Evet şöyle şunları itelim. Bak. Başı büyük şubesi burada. Burayı açtı. Hemen şunu şöyle itelim. Alfa olduğu için oyunda çok fazla hatayla karşılaşabiliyorsunuz. Ama hiç dert etmiyorum. Bak. Biraz benim de mallığım var çünkü. Böyle altınlarımızı alalım. Bak.
Bunun altını aldık. Buradan bir tane vurduk. Bu buradan kaçtı. Anca başını alır dedik. Yola devam ediyoruz. Şöyle geri gidelim. Alabilir miyim lan? Tutunabilir miyim acaba oradan? Tutunamıyorum. Oradan tutamadım. Şuradan çıkabilir miyim? Bak burada hala kapalı. Demek ki baş hala bu taraflarda bir yerlerde. Bir yerde bir şeyler. Ah be, tutamadım bak. Yukarıda bir şey var ama o da mı gövde? Hemen şöyle bakıyorum. Ay! Burada bir şey gördüm. Evet, başmış. Başını alır dedim. Oh, şöyle atladık. Bakalım. Açılmış. Devam ediyoruz mis gibi. Umarım. Lan. Canımızın yarısını verdik. İçelim de bari. Biz canımızı sokakta bulmadık. Çöpte bulduk. Tırman tırman tırman. Sanırsam bak aynı şekilde ya. Hani Prince of Persia'nın aynı şekilde ilerledi. Bak burası çok hoşuma gitti benim. Şimdi diyor ki aşağıda tuşlar var. Yukarı, sağ, sol, sol, tamam. X ve Y. Önce Y, sonra X. Müzik yapıyoruz. Çok hoşuma gitti. Buradan gideceğim. Gidemiyorum. Aa, gidebiliyorum lan. Pardon. Telefonum çaldı. Bak burada kaldı. Alfa olduğu için buraya kadar. Sıkıntı değil. Burayı yapmaları, buraya kadar gelmek bile güzel bir başarıydı. Şöyle gidiyorum. Ve gün yüzüne çıktım. Bu ne lan? Oha, ananı avradını.
Ben niye düştüm abi? Buraya kadar görmüştüm zaten. Yani o böceği daha yeni görüyorum. Yani az bir şey oynadıktan sonra hemen dedim ki bir kayıt almam lazım. Bak haritamız böyle. Aa. Save point şurası. Tamam. Beni gösteriyor mu? Göstermiyor galiba, değil mi? Sanki buralar yıkılacakmış gibi duruyor çünkü. O yüzden koştur koştur gidiyorum ama. Please come closer dedi. Değişik bir ibadethane noktasına geldik. Müzik çalmak ruhumu besliyor. Tam bilmiyorum ki. Yani ne çalacağım? Şimdi. Ya ilk baştaki besteyi mi çalmamı istiyor benim? İlk baştaki besteyi gram hatırlamıyorum. Ya sadece son üçlüyü hatırlıyorum. Bak son üçlüyü bile yanlış hatırlıyorum. Son üçlü şuydu. Son üçlü buydu. Bir yerde bir mesaj mı var acaba? Bir yerde bir beste mi kaçırdım?
Canım zaten kuş kadar kalmış. Bak gidiyorum tekrar. Ayda yılda bir olsa da muhakkak ara. Azıcık zamandan ayır da. Aa, istediğim zaman çalabiliyorum müziği. B'ye basınca direkt müzik çalıyorum. O zaman onun müzikle alakası yok. Ayda yılda bir olsa da muhakkak ara. Azıcık zamandan ayır da. Bırakalım Tarkan söylesin, değil mi? Ne yapacağım şimdi? Buraya bakıyorum, belki burada bir beste meste bir şey vardır diye de. Şimdi bak. Journal böyle. Çantamda bir şey yok. Hiçbir yerde hiçbir şey yok. Hı. Oyuna nasıl dönüyorum ben ya? Ha, buna basarak dönüyorum. Bak buradayım. Burası bence bir save noktası. Enter here. Tamam, oraya giremem ama buna girebilmem lazım. Ya bak şu an hiçbir tuş çalışmıyor. Bakıyorum, yok. Abi oyun burada şu anlık tıkalı o halde. Alfa bu kadar. Beğendim ama devamını da merakla bekliyorum diyeyim o halde size. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Başka oyunlarda görüşmek dileğiyle. Adios muchacho.